Hepinize merhaba arkadaşlar. Manyak, psikopat, psikodelik bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Matrix modu gelmiş, yeni mod. Hemen şöyle gidelim lootumuzu. Flare guncığımız da geldi. Sen şaka mı yapan be? Lumberjack'teyiz arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Böyle geldik. Bir alalım şunları da. Abi şunu bir ışığımı ayarlamam lazım. Kusura bakmayın. Onu hemen. Çünkü göremiyorum. Sizde ışık belki aynıdır ama. Neyse arkadaşlar. Bu şey zaten ismini unuttum lan, neydi, Allah belanı vermesin. Neyse şu kristalleri toplayalım. Arkadaşlar bu modu zaten Mehmet Burak Şentürk, Burak abi zaten çekmişti. Egoist Pati zaten çekmişti bu modu. Ben de buradan hemen geldim, modu tanıtayım dedim. Zaten yapmıştı daha önce Mehmet abi ama ulan ne çok reklam yaptım lan. Neyse. Şöyle güzel bir silah verirse inşallah. FAMAS'la falan uğraşmak istemiyorum çünkü çok sekiyor. AK ile yarışamaz ama çok sekiyor yani. DP'miz güzel oldu, DP bulmak işimize yarar. Yakın mesafede Uzi kullanırım diyecektim fakat Scar'ım var zaten burada. Hemen şu kitimizi de alalım ileriden. Tamam. Mermi az bir şey yeter zaten. Şuradan Scar'ın eklenti verdi. Neyse bir şey olmaz. Kristalimizi alalım. Flare guncık atsam mı? Yok, BDRM verecek burada. Zaten yanında gösteriyor. Şuradan hemen bir parça almam lazım. Şu parçayı da verirse mavi parçaları güzel olacak. Şimdi bu modda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yeni gelen bu modda normal silahların yanı sıra bir de kıyafet geliyor. Zırhların yanı sıra. Buradan şu lanet kupon parçasını alabilirsem artık şu mavi kupon parçalarından. Bayağı bir oldu, M7'mizi alalım. M4 olsa daha iyi olurdu ya. Allah'ın sevdiği kuluyum demek ki M4 aldım şu an. M4 geldi karşıma direkt. M4 ile DP ile takılacağım. Arkadaşlar ses için kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar ses kasmıyorum. Kulaklığımın şarjı bitmiş. Onun için ses kasamayacağım.
3500 tane kristalimiz olmuş ama zaten droplardan şu oluyor. Veriyor üst kıyafet, gövde kıyafeti veriyor. Gövde kıyafeti ne amına koyayım ya. Tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar yani o gövde için bir göğüslük zırh veriyor. Onu da zaten aldıktan sonra 2 kupon parçası ve 2600 kristale zaten alırız. Hemen şu drop'umuz gelsin. Biraz pusacağım arkadaşlar burada. Çünkü arkalanmak istemiyorum. Sabahtan beri 3 milyon 985 trilyon tane video çektim ve hiçbirinde de adam akıllı şey yapamadım. Pingim çok yüksekti. İnternetim sürekli gitti. O yüzden sıkıntı çıktı. Hemen şuradan drop'umuz da gelsin. Bir drop'umuzu alalım. Şimdi gel bakalım. Karşıda adam mı var? Vardı arkadaşlar. Egoist Pati falan dedik. Gidin ona da abone olun. Like atın, bilmem ne bir şeyler yapın işte. Zaten bunu şimdi 50 tane tüm YouTuber'lar çekmiştir bu videoyu ama ne yapayım, ben de geciktim biraz. Çünkü sabahtan beri 3500 tane çekmeye çalıştığım video oldu. Sürekli sıkıntı çıktı. Neyse hemen şu silahlarımızı da alalım ve şuradan hemen grozamızı falan alalım. Buradan sonra bir drop oranı artmış ayrıca. Buradan hemen atlıyoruz öbür sahneye. Arkadaşlar geldik şimdi. Buradan bir kompansatörümüz takılıyor muydu? Takılmıyordu herhalde. Bir bakayım. Takılsa çünkü sarı yanar. Aynen takılmıyormuş. Atalım bunu. Hemen şuradan bir kağıt verirse Allah'ın sevdiği kuluyum diyorum ben size abi. Şurada kağıt var zaten. Hemen boostumuzu falan da alıp içelim. İlerideki şu haritadaki turuncu ateşli yere gitmeye çalışıyoruz. Şu beyaz konteyner gibi yere. Orada bize silahtan çok zırh veriyor. Ne silah oğlum? Kafam karıştı arkadaşlar. Zaten sabahtan beri video çekmeye çalıştığım için vururken böyle ses çıkıyor arkadaşlar. Böyle nasıl bir ses olduğunu birazdan görürsünüz zaten. Zırh alınca kolluğumuzu alalım. Güç kolu ve güç bacaklığı.
Artık uçabiliyoruz.
Someone has been here.
Set tamam arkadaşlar. Uçalım. Hadi. Abi gerçekten Matrix gibi olmuş da. Şey de güzel olmuş ama. Sezon 16'nın mıydı? Geçen sezonun sanırım, aynen. Sezon 16'nın kıyafeti vardı. 100. seviyede mor. Onun gibi böyle ateşleri falan. Mor da sevdiğim bir renk. Ananı. Arkadaşlar bir de böyle bomba falan atıyormuş. Zaten kıyafet daha önce görmüştüm. Beta sürümünde falan var zaten bunlar. Beta'da önceden geldiği için videolardan falan gördük zaten. Egoist Pati zaten yapmıştı. Oğlum adamın adını ne kadar çok anladım. Neyse yani sesi duydunuz az önce arkadaşlar yumruk atarken. Yani Egoist Pati'ye de selam olsun buradan beni izliyorsa ki inşallah izliyordur yani. Şöyle gezelim bir, adam yok mu ya? Son 8 kişi, inşallah yılana gitmeyiz arkadaşlar. Şöyle zırhı gizlemeyeceğim ya, kalsın böyle. Zırhı gizle butonu diye bir şey de var ayrıca. Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? Livik oynuyordum. Şimdi daha çok oynayacağım arkadaşlar. Bir dakika, etkinleştirildi dediğine göre şey mi? Açıldı mı? Bir kardeşimiz mi var orada? Hadi be. Yok ya, adam yokmuş. Şu sandıklarımızı alalım hemen. Mermi sandığı falan filan var. Hemen şuradan tıbbi malzeme sandığımızı atalım. Buradan boost falan çıkıyor. Sağlık çantası. Hemen enerjimizi de basalım tekrardan. Şimdi cephanelik sandığımızda mermi var sanırım. Aynen. 300 tane 556, 307 62 falan. 12 kalibre 0.45. Zırhımızı da gizleyelim arkadaşlar. Böyle zırhı zaten gizlediğimiz zaman gözükmüyor. Normal şey oluyor. Normal bot gibi geziyoruz. Böyle üstümüzde kıyafet varsa kıyafet gözüküyor. Kardeşim sen gel bakayım buraya. Yat aşağı. Hadi. Hop 8 7 adam kalsın hadi. Gel bakayım sen bir. Sesi duyuyorsunuz zaten. Güçlü vuruyor bir de arkadaşlar.
Pek ihtiyacım yok şimdi loot'a. Kim vuruyor lan? Gel kardeşim, ben seni bir Groza'yla bir bitireyim. Ya da gel gel. Ya hayır, zıp. Abi niye uçtun ki? Sana yumruk attım lan. Headshot yedi. AVM gibi bir gücü var arkadaşlar. 3 seviye kaska falan herhalde şey yapar. 3 seviye kaskı parçalar herhalde ya AVM gibi. Çünkü çok güçlü bir şey. Manyak deli vuruyor. Şöyle parçalarımızı attık, geri geldi ya. Neyse, buluta bakmayacağım zaten. Bakmıştım herhalde. Enerjimizi içelim, son 3 kişi. Şurada fazla gezmeme gerek yok zaten. Burada loot yapmayacağım. Buradan bir alanın ortalarına doğru geçsek mi? Arkadaşlar reload tuşu şey olduğu için orada burada mermi sıkıyorum çünkü reload tuşu üst üste. Of abi, bu şekil güzel şey gelir. Drop shot TikTok videoları falan çıkar. Arkadaşlar bu arada Instagram'da şu anda ekranı çıktı. Bana gönderin, o tür videolar çekerseniz Instagram'dan bana gönderin DM üzerinden. Ben de çağırırım, onların hepsini toplayayım. O kardeşlerimizi de isimlerini de gösterecek şekilde isterlerse gösteririm, istemezlerse göstermem. O kardeşlerimize gel kardeş sen buraya. Abi bot mu kaldı sona? Neyse. Bronz ligi gibi ya. Konuşamadım zaten. Eğer kardeşlerimiz isterse isimlerini gösteririz. İstemezlerse de göstermeyiz yani. Neyse öyle yaparız. İsimlerini göstermemi isterse gösteririm. Göstermemi istemezse keserim o isminin olduğu yeri. Toplar bir video haline getiririz. Bu ne abi? Burada bir şey çıktı. Neyse boşver onu. Son bir adam. İki adam kalmış. Ben zaten adam değilim. Ben saymaya son bir adam kalmış zaten. Tamam. O da büyük ihtimal bottur. Açıl ya. Şurada kırmızı bir buton çıktı üstünde. Kırmızı bir tuş çıkıyor. 3 atış, 2 isabet, 1 ıska falan diyor. O büyük ihtimal düşmana attığımızı gösteriyor herhalde. Çünkü ben az önceki adama bir body, bir headshot attım. Bir tanesi de ıskaydı.
O yüzden öyle gösteriyor herhalde. Groza'yı bir atıp geri alacağım. Çünkü çanta tuşuyla reload tuşu üst üste gelmiş. Yeni yaptım bu ayarları. Tuşlar üst üste gelince şey oluyor. Sıkıntı çıkıyor. Abi burada biri var mıdır ya? Buradan gene çanta çıktı. Boş ver onu. Burada şey çıkıyordu normalde ama olsun. Çıkmıyor. Şimdi etrafta radar falan çıkıyordu normalde. Güç tuşu çıksa daha iyi olurdu. Radar tuşu çıkıyordu daha doğrusu. Güç tuşu değil de radar çıkmıyor. Oyun sonu diye herhalde. Radarla çünkü yapıyorlardı ya. Radar vardı bildiğim kadarıyla çünkü. Sandıkları alayım. Şunu da bıraktım oraya. Yele alsın biri. Son kişi zaten. Aa, bu da bot. Bir body sana yumruk atacağım lan hadi. Hadi seni mi kıracağım be PUBG? Yumruk atayım. İnşallah bot diye ölmeyiz. Lan yavaş ol lan. Winner winner chicken dinner. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bu arada 1 milyon özel 100 kişiye Royal Pass çekilişi vereceğim. 1 milyon kişi olursak eğer, daha çok var 1 milyon kişiye. Neyse arkadaşlar. Yani şimdi çıkıyorsunuz. Alt taraftan abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. 1 milyon kişi olunca Royal Pass çekilişimiz var. Ayrıca arkadaşlar bu tür videoların devamı için abone olup like atın demiştim zaten. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.